Herkese hayırlı akşamlar. Eve geldik. Koyunları güttük. Hemencik, hemencik yumurta toplama videosu çekeceğiz. Zeynep rahatsız, öksürmeye başladı. O yüzden ben kendim toplayacağım. Bir tane ameşin altında var. Bir tane orada yok. Bıldırcınlardan ben bir tane aldım. Evin internetiyle alakalı bir sorunum var. Bir videoyu gece boyunca bazen yüklüyor, bazen onu da yükleyemiyor. O halde de 10-15 dakika, en fazla 15 dakika, videolarım 15 dakika falan sürüyordur. Yine de yükleyemiyor. Evden gündüzleri açtığım zaman da televizyondan bağlanamadığımız için evden gündüzleri yükleyemiyorum. Akşamları yüklemeye çalışıyorum. Zeynep kızım televizyon izliyor. Çizgi filmleri falan açıyor. O yüzden fazla yüklenemiyorum. Eşim yine yemek artığı getirdi iş yerinden. Karınları tıka basa doldu. Orada yine var mı? Bir dakika. Bir tane var. Buraya Zeynep çok rahat sığıyor ama ben biraz zor. Şöyle koyalım da hiç olmazsa görürüz. Şu pisliği de atalım. Tekrardan daracık yerden geçelim. Pazartesiye 30 tane siparişim var. Başka bir öğretmenimiz var. Çok iyi, çok sevdiğim bir öğretmenim. Annesiyle kendini arıyor. O Ramazan'dan dolayı eve yumurta alacağını söyledi. Ne kadar olursa hepsini getir dedi. Yani başka sanırım siparişlerim de olur Ramazan'dan dolayı. Yumurta sıkıntısı var yine. Artık olduğu kadar kimseyi kırmadan bir şekilde halletmeye çalışacağım. Bir tanesi koyunların olduğu yere yumurtlamış. Burada yok. Burada da 3 tane.
Toplam 5 tane oldu. Evet, akşam olduğu için tavuklarımız dünemeye başladılar. Allah'ım, yapışıyordum yere. Tavuklarım yumurtaları bayağı kestiler. Havalar çünkü dengesiz. Bir bakıyorsunuz bir gün yanıyor ortalık. Bir bakıyorsunuz hava rüzgar, soğudu. Cumalimiz. Benim en çok bu ahırımda bu ağaçları seviyorlar. Biz buna burada bu ne diyorduk bunlara ya? Çalı diyorlar ama bu çalılar yıllar boyunca kesilmeyip büyütüldüğü için, sulandı, bakımı yapıldığı için böyle kocaman oldular. Bunlar çalı, bildiğiniz diken çalısı. Temizledik. Yıllardan beri bakıyoruz ama kenarlarını benim koyunlarım bir ara ben rahatsızlandığım için bakılmadı. Annem sabahtan akşam yem döktü. Otlanmadıkları için ağaçları sıyırmışlar. Bazıları geçen yazın sıcaklığından dolayı kurudu. Şu anda iki tanesi kesilecek. Zeynep dün koyunlara terliklerini atmış. Ben de dışarıya attım içeriden. Eşim işten geldi. İçeride kızıma bakıyor. Kızım biraz rahatsızlandı, öksürmeye başladı. Bağrını bir kiste yağladım. Bunu ahıra yumurtladığı yumurtaydı. Oradan aldım. 3, 6. Niye ben bugün 9 tane saydım? Ha ha. Evet evet. Unuttuk unuttuk. Gizli bir yer daha bulduk bugün. Takipçilerim, değerli takipçilerim. Size orayı da göstereyim. Bendimiz yine doğum yapmadı. Ama bugün bir şey fark ettik. Annem eve gittiğinde koyunun biri bana yaklaştı. Doğum yapmamıştı. İlk doğumu olacak. Annem bana denk getirirsen, yakalayabilirsen bak bir dedi. Evet. Ben hep görüyordum internette tekerlerin içinde holluklar oluyordu. Böyle bir yer yaptım ama dedim. Yumurtlarlardı da dedim şans. Ve bugün bir tane pimpon topunu holluk niyetine koydum. Bugün böyle bir sürprizle karşılaştık. Allah bereket versin. Evet. 18'lerden yarı yarıya 9'lara düştük. Nasip. Allah bin bereket versin. Hepinize teşekkür ettik. Evet, kızlar akşam olduğu için dünemeye başladılar. Evet.
Cumali. Benliğimiz bu arkadaşlarım. Yanağının iki tarafında da aynı yerde ben var. Hem orada hem burada. Adını o yüzden Zeynep Benli koydu. Benli'miz tek doğum yapmayan koyunum. Size anlatmadım. Diğer iki koyunumu da sattım. Annem de annem rahatsızlığından dolayı satacaktı. Annemgilin koyunları cins, benim koyunlarım öyle arı cins değil. Yani eski koyunlardandı. 4500 TL'ye sattım. Alan satan hayrını görsün. Annemden de ben iki tane koyunu, ikisi de işte kuzuları yanında. Şu önceki aldığım kuzuydu. İkizdi. İkizin teki, teki büyümedi. Bu benim koyunlarımdan da sonra geç doğum yaptım ama maşallah cins olduğu için görüyorsunuz boyunu. Neredeyse annesine yaklaştı. Annesi de baya bacaklı. Diğer koyun şurada yatan koyun. İkisi de güzel. Aynen bir kuruş 1 lira cebime koymadan gittim anneme verdim. Annemgile verdim. Böyle böyle inşallah yapmaya çalışıyorum, uğraşmaya çalışıyorum. Günümü, vaktimi, huzurumu böyle geçiriyorum. Çok şükür. Et fiyatları artmış, koyunlar biraz fiyatlanmış demiş dediler ama gönlümden geçen buydu. Herkes ekmek yesin. Herkes çünkü bir şekilde yuvasını döndürecek. Benden ona, ondan başkasına. Arada tabii aracı da yiyecek. Koyunlarım usluydu. Güzeldi. Alan kişi memnun olacağına inanıyorum. İnşallah da hayrını görür. İyi, sağlıklı üretimler alır. Analı kızlı dediğim koyunları sattım. Birinin ikiz kuzusu vardı, birinin tek kuzusu vardı. Bir tanesi erkekti kuzunun. Ama kuzusu ocağın beşinde doğdu. Annesi de küçük yapılı olduğu için kurban oluyor. Tabii eğer bir aksilik olmazsa. Sobamızı da doldurduk, koyduk buraya. Yumurtalar elimde. Diğer yumurtalar nerede? Çoban çantam burada kalmış. Onu da alayım içeriye. Bugünlük bu kadar. Devamlı video yüklemeye çalışıyorum ama internetin çok ağır çekmesinden dolayı bu kadar oluyor. <coughs> Hayırlı akşamlar. Allah'ıma emanetsiniz. <coughs> Saygı ve sevgiyle. Herkese selamlar.